Herkese merhaba. Ben yine video çekene kadar ay sonu oldu ama hemen telafi edip 2 haftada 2 video atacağım. Bu videomda sizlere bu ay okuduğum ve izlediğim 3 kitap ve 3 diziden bahsedeceğim. Aslında bu dizilerden bir tanesini geçen ay izledim. Hatta ilk ondan bahsedeceğiz zaten. Bundan 2 ay önce olması lazım. Haziran ayında Yeşilin Kızı Anne'in birinci kitabını okumuştum. Onun yorumunu şuradan bir yerden ulaşabilirsiniz. O videomda söylemiştim ki bir dahaki ay ikincisini de okuyacağım ama şöyle bir şey oldu. Ben diyordum ki bir işte birinci kitabını okurum, bir sezonunu izlerim. İkinci kitabını okurum, ikinci sezonunu falan izlerim. O zaman yeni sezonu gelir. Ama tam olarak beklediğim gibi olmadı. Ben birinci sezonunu izlemek için Yeşilin Kızı Anne'i açtım. İzliyorum izliyorum bitmiyor. Birinci kitabın sonuna bir türlü gelemedi dizi. Neyse dedim yani bir şekilde dedim bu kadar çok uzun sezon yapacaklar demek ki. Zaten biliyorsunuzdur illaki Yeşilin Kızı Anne bilmem kaç kitap. İzledim izledim. Dizi bitti arkadaşlar. Sonra <laughs> araştırınca öğrendim ki dizi 3 sezondan ibaret olacakmış. Netflix'le anlaşamamışlar sanırım. İptal olmuş geriye kalan sezonları. Dizi zaten çabucak bitirilmiş gibi olmuş. Şu an kitapların hiçbirini okumamış ve dizisini hiç izlemeyenler için birkaç bir şey diyeceğim. Öncelikle ben bu kitapları yazın okuduğum için ve dizisini de yazın izlediğim için birazcık iyi, mutlu hissediyorum kendimi. Çünkü okuma hevesinizi birazcık yerine getirebilecek seri olduğunu düşünüyorum. Arkasından da hemen dizisini izlemek bana açıkçası çok sorun etmedi. Bir de şöyle bir şey var. Ben uzun zamandır dizi izleyemiyordum. Bunun kendimce birkaç sebebi var. Ama hayal gücümü fazla etkiliyorlardı diyebilirim. O yüzden dizilere bayağıdır ara vermiştim. Fark etmeden Yeşilin Kızı'nın dizisine başladım. Çünkü kitabını okuyunca gerçekten öyle doğaçlama bir şekilde hadi izleyeyim falan oldum. Anne birazcık coşkulu bir kız. Hayal gücü geniş bir kız. O yüzden de birazcık sizin motivasyonunuzu yükseltebiliyor. Ve onun enerjisi ister istemez size de bulaşıyor. Anne'i oynayan kızı dizisinde de çok beğendim. Öncelikle diziler biliyorsunuz ki kitabın uyarlaması olduğu için her şey birebir aynı olmuyor. Ama başlarda ilk bölümlerinde gerçekten ilk kitapla birebir gidiyordu. Bunu daha önce size söyledim mi bilmiyorum ama ben izlediğim şeyi okuyamıyorum ama okuduğum şeyi izleyebiliyorum. O yüzden bir kitap bir sezon şeklinde gitmeyi düşünmüştüm. Kitapla birebir gitmeyi bıraktığı kısım bence ikinci kitapta Gilbert karakteri birazcık sönük kalıyor. Onu birazcık yükseltmişler. Netflix kendi her zaman her diziye koyduğu olayları koymuş. Ve yani birinci kitabı okumadıysanız lütfen lütfen bu kısmı direkt geçin. Matthew. Birinci kitapta ölüyor arkadaşlar ama dizide yok. Yani öyle bir sahne yok. Anne öğretmen oluyor Gilbert'la normalde kitapta ama dizide daha Queen's Akademi'ye yeni gidiyorlar sonunda. Ki Gilbert oraya bile gitmiyor. Gilbert dizide hiç öğretmenlik yapmıyor. Direkt doktor olmaya karar veriyor ama bu ikinci kitapta falan oluyor. Yani birçok ayrı noktaları var diyeyim size. Ama dizi 3 sezonda bitirmeseler de kitapla daha da birebir gideceklerine inanıyorum. Çünkü sanırım 3. sezon çekilirken bu 4. sezonun olmayacağı belli olmuş. Diyecek bir şey yok. Umarım kitaplarıyla o içimde kalan ukdeleri tamamlarım. Çünkü gerçekten devamlı gelseydi izlerdim dizisini. Son bir şey Yeşilin Kızı Anne serisi hakkında. Ben şu kızıl saç olayını anlayamıyorum bir türlü. Kim bu kızıl saçı sevmeyen ben bilmiyorum. Benim etrafımda hiçbir zaman kızıl saç sevmeyen insan olmadı ki en çok ben kızıl saç severim. O yüzden İşte ben kızıl saçlarımdan nefret ediyorum diyen karakterlere bazen sinir oluyorum. Lütfen kimse kızıl saçları sevmemezlik yapmıyor. Eğer varsa içinizde kızıl saç sevmeyen lütfen yorumlara yazsın. Çok merak ediyorum neden sevmiyorsunuz. Yani neden sevilmediğini anlayamıyorum. İçinizde kızıl saçlı varsa saç renginiz çok güzel. Çok güzel. İnanın bana. Yeşilin Kızı Anne serisinde devam edeceğim. Yüksek ihtimal önümüzdeki aylarda. Dizi ve film karşılaştırmasını şöyle yapabilirim. Ben kitaplarını bir tık daha sevdim ama bazı yönlerden de dizisini çok sevdim. Çünkü birkaç karakter kitapta harcanıyordu açıkçası. <laughs> O yüzden dizisini izlemek beni daha mutlu etti ve oynayan oyuncuları da çok sevdim. Gilbert'ı oynayan çocuğu hala çok seviyorum. Şuraya bir yere koyacağım. Gerçekten. Hakkını yememek lazım. En çok güzelse o da çok yakışıklı yani. Bence eğer kitabını okuduysanız dizisini izleyin, beğeneceğinize eminim. Sıradaki dizimiz ve kitabı Camdaki Kız. Ben daha önce Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitaplarını hiç okumadım. Bu ilk kitabı arkadaşlar ama iki dizisini izledim. Bir Kırmızı Oda, iki de Masumlar Apartmanı. Kırmızı Oda başladı ve Kırmızı Oda'nın psikolojiyle ilgili olduğunu duyunca, ki o sıralar Gülseren Budayıcıoğlu da çok fazla popülerleşmişti. Duyunca izlemek istedim ve gerçekten ilk bölümünden itibaren Kırmızı Oda'yı hafta hafta takip ettim. Çok seviyorum. Zaten başrolündeki kadını ayrı seviyorum. Binnur Kaya'nın Yabancı Damat'tan beri ben hayranıyım. <laughs> İkiz çocuklarıyla olan muhabbetlerini falan hatırlıyorum. Ve şivesi de çok hoşuma gidiyordu. Kırmızı Oda'yı izlemediyseniz mutlaka mutlaka izlemenizi öneriyorum. Ama bunu kitaplarını okuyup da yapabilirsiniz eğer benim gibiyseniz. Çünkü ben Kırmızı Oda'yı izlediğim için onunla ilgili olan kitapları okuyamadım. Bu yüzdendir ki Camdaki Kız'ı izlemedim. Çok merak ediyordum. Duyduğum şeyler vardı. Videolarını falan izledim. Murat Soner'i tanıyorsunuzdur. <laughs> Ben çok seviyorum onun dizileri yorumlamasını. Ondan bayağı izledim. Merak ediyordum ama dediğim gibi ilk önce kitabını okumak istedim. Eda'cığım da kitabını bana gösterince hemen dedim ki tamam okuyacağım. İlk önce kitabını okuduğum için mutluyum. Bir de bu kitapta sadece Camdaki Kız yok. Birkaç hikaye daha var. Bunlardan biri de Doğduğun Ev Kaderindir'deki Zeynep. Sadece seansla ilgili olan kısmını izlemiştim. O da kitaplara neredeyse birebir ve çok uyumlu. Hikayelere sadık kalmaya özen göstermişler ama aynı şey Camdaki Kız için pek de geçerli değil. Şu an ablamın odadan çıkması gerekiyor. Çünkü net bir şekilde spoiler yiyecek ve ben azar yiyeceğim. Camdaki Kız'ın dizisini izlemiş olanlar için tamamından bahsetmeyeceğim. Şu an orasının spoilerlı kısmında anlatırım size. 9 bölümünde 9'unu izledim. Şu an yeni sezonu bekliyorum. Yeni sezonu Eylül'de falan yüksek ihtimal normal diziler gibi başlayacaktır. Ki çekimleri başlamış. 9. bölüme kadar Sedat'la olan kısım anlatılıyor ve size şöyle diyeyim, kitap sonundan başlıyor gibi düşünün. Çünkü her şeyi anlatıyor hani seans seans. Neredeyse sonundan hikayenin dinliyoruz Nalan'ı. Bu da demek oluyor ki kitabın baş karakterlerinden biri olan Hayri henüz daha gelmedi. O yüzden Hayri hakkında şu an konuşamayacağım. Şu an konuşabileceğim kişiler Nalan, Sedat ve onun ailesi falan. Başta şöyle söyleyebilirim. Ailesi hakkında pek de detay yok ama yani daha doğrusu dizideki kadar detay yok ama pek çok aynı birebir olan kısımları var. Sedat'ın annesinden bahsediliyor, babasından bahsediliyor, babasının Nalan'ı ne kadar sevdiğinden bahsediliyor. Kitapta arkadaşlar Kambur olan Muzo'nun ikizi var ve ikiziyle Sedat arasında bir kıyaslama yapılıyor. Muzo da daha iyimser olan taraf oluyor kitapta ve Nalan'ın destekçisi oluyor dizide olduğu gibi. Kitapta Canan diye bir karakter yok.
Canan değil, Cana.
Canan mı? Bir şey diyeceğim, ben ona dizide de dikkat ettim. Sedat'ın telefonunda Canan diye kayıtlı ama ben Canan diye duyuyorum yani kadından bahsedilirken. Bilmiyorum, her neyse bunu kontrol ederim. Şuraya bir yere açıklamasını koyarım. Nalan'ı oynayan dizide Burcu Biricik. Burcu'yu çok seviyorum ve Kırmızı Oda'da oynadığı karakteri de çok beğenmiştim. Camdaki Kız'da da fena iş çıkartmıyor ama Camdaki Kız'da çok fazla olay var açıkçası. Ne bileyim, korse olayı mesela çok fazla abartılmış. Babası bu arada <laughs> kitapta Nalan daha da kötü durumda arkadaşlar. Babası o kadar destek çıkmıyor kitapta yani Nalan'a dizideki kadar. Şimdi spoilerlı kısma geçeyim mi? Geçeyim bence. Çünkü Hayri hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü benim asıl konuşmak istediğim kişi Hayri. Her ne kadar kabul etmesek de bizim bildiklerimiz sadece çevremizden ibaret. Daha fazla bir şeyler bilmek için yapabileceğimiz iki şey var. Ya çevremizi genişleteceğiz, daha fazla insanla tanışacağız, konuşacağız. Ya da kitap okuyacağız. <laughs> Benim insanları anlamak gibi bir takıntım var ve bu hani yıllardır var arkadaşlar. Yani nedenini bilmiyorum ama biliyorum da bilmiyormuş gibi yapalım. Benim anlayamayacağım insan tipleri var. Çünkü benim çevremde öyle insanlar yok. Bu yüzden de direkt olarak onlarla karşılaştığımda idrak edemeyebiliyorum başlarda. Bu çok benim için zor bir şey. Çünkü dediğim gibi anlamak için mücadele veriyorum ve çok zorlandığımda çok sinirim bozuluyor ve çok üzülüyorum. Bunlardan biri de Hayri gibi insanlar arkadaşlar. Daha önce de Sadece Köpekler Farkında'daki Rıza için Volkan gibiler demiştim. Onların yanına bir tane daha ekleyebiliriz. Hayri. Hayri tam olarak şöyle bir karakter. Benim karım var. Karım benim için her şey yapıyor. Ben artık onun için her şey yapıyorum. O çocuklarımın annesi. Nalan var. Nalan'ı çok seviyorum. Nalan beni başka bir boyuta taşıdı. Laz kızı var. Laz kızı başka bir kadın benim için. Üçünü de seviyorum. Üçünün de yanımda olmasını istiyorum. Bu benim için anlaşılması çok zor bir karakter tipi. Çok zorlandım. Hala da zorlanıyorum ama büyük ölçüde yardımcı oldu diyebilirim bu kitap. Dediğim gibi Sadece Köpekler Farkında da hala ikna olmamıştım. Hatta videomu izlediyseniz veya izlemediyseniz bakabilirsiniz. Orada da demiştim ki bu kitapta her şeyi anladım ama Rıza'nın o davranışlarını anlayamadım bir türlü demiştim. Psikolojik bir kitap olduğu için sanırım Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitabında daha fazla anlayabildim. Çok zor ya. Çok zor yani. Ayrı ayrı her karaktere üzülmek zorunda kaldım. Sonunda onun için de üzülecektim de vazgeçtim. Bilmiyorum. Bilmiyorum, belki karşı cinsten bir insan olduğu için de anlamıyor olabilirim veya anlamakta zorlanıyor olabilirim. Aranızda erkek <laughs> izleyicilerimiz varsa benimle aynı görüşte falan onları da yazarsa çok sevinirim. Çünkü hala kendimi anlayamadığım için kötü hissediyorum. Dediğim gibi anlayamadığım karakter olduğunda kötü hissediyorum kendimi. Ben şunun da farkındayım. Ben onların yaşadıklarını yaşamadım. Onlar benim büyüdüğüm şekilde büyümedi. Ben onların büyüdüğü şekilde büyümedim. Gördüklerim, onların bildikleri, benim bildiklerim farklı. Hangimizinki doğru olduğunu konuşamayız. Çünkü onun hayatına göre o doğru. Onun gördüklerine göre, benim gördüklerime göre benimki doğru. Yargılamıyorum ama dediğim gibi benim için hala anlaması zor. Aranızda böyle insanlar varsa ve 2-3 kadın arasında kaldıysanız lütfen hepsiyle bir devam etmek yerine hepsini bırakın ve kafanızı toparlayın lütfen. Bana kattığı kitabın çok şey var. Okursanız pişman olacağınıza inanmıyorum. Bu arada Kırmızı Oda'daki Tuna karakteri, ben çok <laughs> seviyorum Tuna'yı.
Kitapta da olduğu için kitap benim için su gibi gitti yani. Tam Kırmızı Oda'daki o tadı alabildim. Kitabını okuyup dizilerini izleyin. Çünkü karşıdaki insanların beklentisine göre bir şeyler senaryoya katabiliyorlar. Ama kitapta öyle değil. Kitapta Gülseren Budayıcıoğlu mümkün olduğunca anlatılanlara sadık kalmaya çalışmış. O yüzden kitabı okumanızı daha öncelikli olarak önerebilirim. Masumlar Apartmanı'nın hikayesi bu kitapta olmadığı için ondan bahsetmek istemiyorum ama Masumlar Apartmanı'nı da çok izledim arkadaşlar. Ama onda da büyük değişiklikler olduğunu biliyorum. Bir gün eğer onun da içinde geçtiği kitabı okursam, hangi kitap olduğunu hatırlamıyorum. O kitabı da okursam onun hakkında da konuşuruz. Şimdi sizlere bahsedeceğim son dizi ve kitap. Modern Love. Modern Love'ı Eda D&R'da bir gün gezerken bana söyledi gördüğümüzde kitabını. Bunun işte dizisi de var, mutlaka izlemelisin, çok beğeneceksin eminim diye. Ondan sonra aradan bayağı bir zaman geçti. Tekrardan evindeyken bunu okuyabilirsin dedi ve verdi. Verdiği için çok mutluyum çünkü bana çok şey kattı. Dediğim gibi çevremde olmayan şeylerden dolayı bazı şeyleri algılamakta zorlanıyorum hepimiz gibi. Anlamaya çalışıyorum. Bunlarda bana en çok yardımcı olan şey kitaplar ve mümkün olduğunca farklı insanlarla tanışmak. Bu kitap beni çok fazla farklı insanlarla tanıştırdı diyebilirim. Bilmediğim birçok şey gördüm. Bildiğim, aklımın almadığı birkaç şey kafamda oturdu. Bazıları hala oturmadı. Onları da mümkün olduğunca araştırıp üstüne kata kata gitmek istiyorum. Kitabın bana kattıklarını asla küçümseyemem. Çok şey kattı. Öyle ki kitabını bitirdikten sonra hemen dizisine sarıldım. Dizisi 2 sezondan oluşuyor arkadaşlar. Videoyu çekmeden önce baktım. 3. sezona dair herhangi bir açıklama yok. Var mı yok mu bilmiyorum. Her iki sezonda 8'er bölümden oluşuyor. Ve her bölümü de 30 dakika arkadaşlar. Ben çarpı 2'de izlediğim için her bölüm 15 dakika sürdü benim için diyebilirim. O yüzden hızlı hızlı izleyebildim. Kitabı tek bir kişi anlatmıyor arkadaşlar. Her bölüm farklı birinin hikayesi ve çok kısa kısa bölümlerden oluşuyor. İçinde bilmem kaç tane hikaye var diyebiliriz. Bu yüzden de çok fazla insanla tanıştım diyorum zaten. Eğer ilişkileri anlayamıyorsanız ve bunda zorluk çekiyorsanız ve terk ediliyorsanız, ayrılıyorsanız, ayrılıp barışıyorsanız, başınıza gelebilecek her türlü senaryoyu kurun. Onların hepsini yaşamış insanlar tek tek bunları anlatıyor. İçindekileri yazanların çoğu kendisi de yazar olduğu için bildiğiniz kitap okuyorsunuz. Ben birazcık video çekeceğim için acele ettim. Bence bu başucu kitabı şeklinde kullanılabilecek bir kitap. Ara ara elinize alıp bir bölüm okuyayım diyebileceğiniz bir kitap. Lütfen eğer kitabı alıyorsanız bir anda okumayın. Dediğim gibi çünkü aralarında herhangi bir bağlantı olan hikayeler olmadıkları için ilk en azından 3 tane okuyup onları sindirdikten sonra gerisini okursanız güzel olur. Eğer başka bir kitap okurken bunu okuyabilseydim, yani 2 kitabı, 3 kitabı bir okuyabilseydim öyle yapardım. Eğer öyle yapabiliyorsanız bence değerlendirebilirsiniz diğer kitap olarak. Dizisi hakkında dizisindeki oyuncular bence gayet iyi oynuyor. Çoğu hikaye sadık kalınmış, çoğu şey değişmemiş. Her ne kadar herkes ikinci sezonu daha çok beğenmiş olsa da ben birinci sezonu daha çok beğendim. Uzun zamandır dizi izleyemediğimden bahsetmiştim. Kitaplar sayesinde dizi alışkanlığımı geri kazanmak benim için çok büyük bir mutluluk gerçekten de. Çünkü bu yaz nedense kendimi çok iyi hissettiğim için fark etmeden Yeşilin Kızı Anne sayesinde dizileri izlemeye başladım. Eğer varsa dizisini izleyebileceğim ve kitabı da olan, yorumlarda benimle paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Konuda umarım bir dahaki ayda sizlere tekrardan birkaç dizi daha önerebilirim. Eğer daha fazla bu türde videolar istiyorsanız videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, zamansız attığım videolardan haberdar olmak için zil tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoma kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.